Merhaba arkadaşlar. Ee, bu eğitim setimizde size baştan sona P H P ile web site e, yapımını göstereceğim. Daha çok ben P H P kısmını e, ile ilgileneceğim için hazır bir e, tasarım kullanacağım. O tasarımı değiştire değiştire web sitemizi yapmaya başlayacağız. İlk öncelikle W klasörün içine gelip e, burada site adında bir klasör oluşturmanızı istiyorum. Çünkü artık bunun içinde çalışacağız ve fonksiyonlar adında bir klasör oluşturmamız gerekiyor. Bu fonksiyonlar klasöründe ben daha çok e, işte veri tabanına bağlantı veya yazdığım metotları bulunduracağım. O yüzden hemen Dreamweaver'a geliyorum. Bir tane new site deyip e, bir e, site oluşturacağım. Site alanı. Bunun ismine site diyelim. Hatta site bir diyelim. Çünkü benim site adında bir tane daha var. Ve siteyi seçiyorum burada yol olarak. Burada server kısmına geliyorum. E, local network. Lokalde çalışacağım için ve fonksiyonları seçiyorum. Buraya geliyorum. Localhost seksen iki. Arkadaşlar, siz burada seksen iki yazmak zorunda değilsiniz eğer portunuzu değiştirmediyseniz. seksen yazsanız da aynı şeyi oluyor. Çünkü benim seksen iki yapmamın nedeni bende Visual Studio kurulu olduğundan dolayı portu değiştirdim. O yüzden siz seksen yapmanız gerekiyor eğer değiştirmediyseniz. Ve site klasörünün içindeki dosyalarla işlem yapacağımı söylüyorum. Testing'i işaretliyorum ve save dedim. Şimdi gördüğünüz gibi dosyalarım geldi. Hemen bir dosya e, şey açıyorum. E, P H P sayfası. Kaydedelim hemen direkt P H P diye. Fonksiyonlar içine config nokta P H P. Bunu kapatalım, renkleri gelsin. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi arkadaşlar, bizim veri tabanına bağlantı işlemlerimizi yapmamız için bir kere sunucuya bağlanmamız lazım. Sunucumuzun ismi nedir? Localhost. Bunun e, bu veri tabanının ismi nedir? Yani username. Bir e, username ile bağlandığım için bir tane bana username lazım. Neydi o? Root. Tabii ki tabii bir de bunun şifresi var. Password. Bu da boş olduğu için boş geçtim. Bir de benim veri tabanım olması lazım. V T. Bunun ismine de site diyelim. Direkt hemen hiç uğraşmadan. Bağlan adında bir değişken oluşturuyorum. MySQL connect adında ki e, fonksiyonumla birinci parametreye host, yani sunucumun adı, ikinci parametreye username, üçüncü parametreye ise şifresini yazıyorum. Ki olur da sunucuya bağlantı sağlanamadı. Or die diyoruz. Sunucuya bağlantı sağlanamadı. Ve buraya geliyoruz. MySQL error Şimdi ne yaptık biz burada? Eğer veri tabanına bağlantı sağlanamadıysa hop bu hatayı ver. Şimdi hemen veri tabanına bağlanmaya çalışalım. Localhost. Siz burada şu şekilde slash koyup devam edebilirsiniz ama değiştirmediyseniz benim seksen iki yazmam gerekiyor. Bunu son bir kez daha söyleyeyim. Site klasörümün içinde fonksiyonlar içinde config nokta P H P çalıştır dedim. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata vermediği için bağlantının sağlanmış olduğunu anlayabiliyorum. Hemen bu sefer de veri tabanına bağlanacağız. Ne yapacağız? MySQL select D B. Git diyor. Bu klas, e, veri taban, e, sunucudan bir veri tabanı seç. Hangi veri tabanı seçeceğim? V T'nin yani site ismini, hangi sunucudaki bağlan isminde e, buradaki değişkenini atadığımız değerdeki sunucuya. Hemen buraya yine bağlanmazsa or die diyoruz. Veri tabanına bağlantı sağlanamadı. Sağlanamadı. Ve yine ek olarak MySQL. Bunu yazmasanız da olur ama ben yazıyorum. Hatanın nedenini öğrenmek için. Bakalım ne olacak? Veri tabanına bağlantı sağlamadı diyor. Çünkü böyle bir database yok diyor site adında. Hemen oluşturalım onu. Localhost seksen iki nokta P H P my. Geldim buraya veri tabanlarına. Hatta şöyle dursun. Site adında e, U T F sekiz nerede? General G'yi seçtim. Oluştur dedim. Bakalım e, bu sefer hata alacak mıyız? Gördüğünüz gibi hata almadık. Çünkü artık böyle bir veri tabanım var benim. Burada gözüküyor. Evet. Sadece tablolarım yok içinde, o kadar. Şimdi e, bir de ek olarak burada bizim e, MySQL query ile veri tabanı bilgi alışverişi yaparken kullandığımız bir takım kodlar var. Mesela set names U T F U T F sekiz. Şöyle bunu tırnak için alıyorum. Bunu kopyalıyorum. Bu sefer set names karakter ver set connection eşittir U T F sekiz. Bu tekrar kopyalıyorum. İki defa daha. Bu sefer buna şu connection kısmına client Buraya da sonuç yani result diyorum. Bu şekilde e, Türkçe karakter sonra bir nebze sorun e, bir nebze halletmiş oluyorum arkadaşlar. E, bu dersimizde veri tabanına bağlantıyı sağladık. E, bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere.